Konuşmaya başladılar. Zaten ayın 27'sinde HDP kendi duruşuna ilişkin bir deklarasyon yayınlayacak ve bu deklarasyonda da yol haritasını belki de hiçbir tartışmaya mahal vermeden bitirmiş olacak.
Mahal bırakmadan.
Benim HDP çevrelerinden edindiğim izlenim şu. HDP diyor ki kardeşim bizim bu ülkede %10'un üzerinde oyumuz var. Yani bu da 6,5-7 milyon oy yapar. Siz eğer 6,5-7 milyon düzeyindeki bir oyu görmeden siyaset yaparsanız buradan başarıyla çıkmanız mümkün değil. Bir kere şu ana kadar netleşen tek bir şey var. HDP milletvekilliği seçimlerine kendi listesiyle ve kendi amblemiyle girecek. Bunun adı 3. İttifak da olabilir. Hatta HDP ve çevrelerinde bu ittifakın adı da konuşuluyor. Bu ittifakın ya Halk İttifakı olması ya da Barış ve Demokrasi İttifakı olarak belirlenmesi yönünde de eğilimler var.
27'sinde miydi sen söylemiştin?
27 Eylül'de tabii çıkıp açıklama yapacaklar. Burada eğer HDP Millet İttifakı'nın içinde yer almazsa zaten Resul Bey'in de işaret ettiği üzere ne %7 ne %8 problemi olmadığı için barajı rahatlıkla aşar. Kimler olur HDP'nin ittifakında? Türkiye İşçi Partisi bir kere olur. Zaten Ahmet Şık ve Erkan Baş ve Barış Atay HDP listelerinden girdiler ama daha sonra ayrılarak Türkiye İşçi Partisi'ne katıldılar ve kurdular.
HDP listelerinden gelmiş. Tipe geçtiler.
Hatta CHP'den de bir milletvekili Sera Kadıgil de istifa etti ve Türkiye İşçi Partisi'ne katıldı. Sol Parti HDP ile düşünce farklılığı olmasına rağmen en azından mecliste yer alabilmek ve siyaset alanını genişletebilmek için bu ittifakın içinde belki yer alabilir. Çünkü biliyorsunuz Sol Parti'yi aslında ÖDP'nin devamı ve HDP'yi birçok konuda da eleştiriyorlar. Ama buna rağmen HDP, Sol Parti, Türkiye İşçi Partisi, Evrensel Gazetesi çevresi yani Emeğin Partisi, bunlar bir şekilde olurlar ki Emeğin Partisi'nin zaten eski genel başkanı Levent Tüzel biliyorsun HDP sıralarından girmişti ve milletvekili olmuştu.
EMEP.
Ama ayrılmadı o partiden, istifa etmedi sanırım, öyle hatırlıyorum. Şimdi burada bir kere HDP diyor ki kardeşim Cumhurbaşkanını seçtirmek istiyorsan bunu bensiz yapamazsın. Doğru söylüyorlar mı? Doğru söylüyorlar. Eğer Millet İttifakı bir cumhurbaşkanını seçtirmek istiyorsa HDP'nin tabanının oylarına ihtiyacı var. Ama Millet İttifakı'nın önünde de şöyle bir sorun var. HDP sürekli terör örgütü PKK ile özdeşleştirildiği için Millet
Yoksa öyle bir şey yok yani.
İttifakı'nın
Nasıl?
Yoksa terörle hiçbir alakaları yok.
HDP ile yan yana gelmesi Doğrudan yan yana gelmesi çok zor.
Alır aleyhine kullanırlar, ironi yapıyorum de.
Eğer HDP terör örgütü PKK ile arasına bir mesafe koyar, terör örgütü PKK da Türkiye'deki emellerinden vazgeçerse bu aslında HDP'nin önünü açar.
Dalga geçtiğim herkes biliyor abi.
Evet. Biz bunu 7 Haziran seçimlerinde yaşadık. Terör örgütü PKK geri çekildi. Türkiye'de gerçekten her sorunun konuşulabildiği, herkesin birbirini daha iyi anlayabildiği bir sürece girildi ve HDP %13 oy aldı. HDP bu potansiyeli taşıyor. Bazı araştırmalarda 14 puan olduğu görülüyor. Bu HDP cephesi.
Çok iddialı.
Millet İttifakı'na geldiğimizde
<laughs> Bunu gerçekten suyuna bir şey koymuşlar bugün.
<laughs> Metin Özkan, araştırmalara baktığında çıkıyor bu.
<laughs> Uçmuş. Uçmuş Barış, uçmuş.
Bak, HDP sessiz ve derinden gelen bir parti. Sessiz ve derinden. Yani miting yapması yasaklanıyor. Sokakta siyaset yapması yasaklanıyor ama bir halka gibi tek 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 örgütlenebilme yeteneğine sahip bir parti. O yüzden HDP'yi yok saymak, HDP'yi küçümsemek siyasi plan yapanların planlarını, hesaplarını boşa çıkarır. Burada bu konu en çok Millet İttifakı'nı ilgilendiriyor. Niye? Çünkü HDP İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da, Mersin'de, Bursa'da, Bolu'da 8 bin oy vardı, tamamını verdi. Tanju Özcan'ın kazanmasında HDP'nin büyük payı var.
Bravo, bak ne güzel.
Ben açık söylüyorum canım bunu.
Yo yo, doğru söylüyorum. Keşke.
Seninle katıldığımız yayında ben Selahattin Demirtaş'a teşekkür ettim.
Tabii biliyorum.
Türkiye'de belki de ilktir. Dedim ki Selahattin Demirtaş tweet attı. O tweet sonucu da HDP'liler geldiler, CHP'nin adaylarına oy verdiler. Teşekkür ediyorum dedim.
Neydi o tweet, bir daha hatırlat.
Ya dedi ki bağrınıza taş basın, gidin oy verin dedi.
Ama gidin oy verin de. Aynen.
Bak, bağrınıza taş basın demek çok ağır bir ifadedir aslında bir parti açısından.
Kesin, kesin.
Bağrınıza taş basın, gidin verin dedi. Ve Öcalan, terör örgütünün lideri, aslında HDP'ye şunu söyledi. Ya aday çıkarın ya seçimleri boykot edin. Aday da çıkarsalardı, boykot da etselerdi bu Millet İttifakı'nın aleyhine olacaktı. Şimdi gelelim Millet İttifakı'na.
Öcalan niye böyle bir şey dedi?
Öcalan ya belli ki bir etkide kaldı. Bir ihtiyaç duyuldu onun o açıklamayı yapmasına. Açıklamayı yaptı ama Öcalan da o açıklamanın sonucunu getiremediği için siyaseten bitti. Hiçbir etkisi kalmadı HDP tabanının üzerinde. Onu çok açık altını çizelim. Selahattin Demirtaş hem 31 Mart seçimleri öncesi hem de 23 Haziran seçimleri öncesi aynı tavrı koydu ve Selahattin Demirtaş'ın 20 Haziran günü mahkemeye çıktığındaki tavrını da özellikle CHP'liler unutmasın. Seçime 3-4 gün var. Selahattin Demirtaş'ın mahkemesi var Ankara'da. Segbis yöntemiyle bağlanıyor. Mahkeme saat 11'de, henüz çıkmamış. Saat 10'da avukatları aracılığıyla 5 tane tweet attı ve CHP'nin adayına oy verin diye açıktan Seslendi. Bu neyi gösterdi? Ben cezaevindeyim ama bir pazarlık içinde değilim. Serbest bırakılmazsam bile tavrım budur. Eğer Selahattin Demirtaş o açıklamayı mahkemeye çıktıktan sonra yapsaydı şu denirdi. Serbest bırakılmadı, onun için yapıyor. O tweetleri atarak belki de tutukluluğunun devamına sebep oldu. Bunları bir tarihe not edelim. Şimdi gelelim Millet İttifakı'na. Bugün Sayın Meral Akşener'in Sözcü Gazetesi'ne verdiği demeç çok önemli. Meral Hanım belki de ilk kez bu kadar netlikte konuşuyor ve çatı adayla çıkmalıyız diyor. Tek bir adayla çıkmalıyız diyor. Onun hemen altında Muharrem İnce'nin yaptığı bir açıklama var. Muharrem İnce her parti kendi adayıyla çıkmalı diyor. Yine aynı sayfada Temel Karamollaoğlu'nun bir açıklaması var. Temel Karamollaoğlu biraz da espri yapmış. Cumhur İttifakı'na gideriz ama tek şartla diyor. Beni Cumhurbaşkanı <laughs> adayı yaparlarsa diyor. Espri yapmış.
Ama aynı haberde şey de var. Ekrem İmamoğlu olamaz.
Altında da şey diyor. Ekrem İmamoğlu'na da çağrı yapıyor. Sakın Cumhurbaşkanı adayı olacağım diye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin koltuğunu AKP'ye bırakma diyor. Burada Millet İttifakı artık bir tercih yapmak zorunda. Ben şunu söylüyorum. Bence her parti kendi adayıyla girecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı da 16 Eylül 2021 tarihi itibariyle bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi eğer seçimlere kendi adayıyla girerse bu kişi CHP'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Benim edindiğim bilgiye göre Sayın Kılıçdaroğlu adaylığını açıkladığı gün partili Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı olduğu için yakasındaki CHP rozetini de çıkaracaktır. Hatta kafasında partiyi bırakacağı söylenen iki isim var ama şimdi onları söylemeyeyim, gereksiz yere gece telefonumuz mesajla dolmasın. İki arkadaş üzerinde de yoğunlaştığı, onların çalışmalarını yakından takip ettiği ve bunlardan birini de işaret edeceği yönünde de çeşitli bilgiler var. Sayın Kılıçdaroğlu geçen gün kendisiyle uzun bir görüşme yapan arkadaşımdan da edindiğim izlenime, bilgiye göre adaylığını hemen hemen neredeyse netleştirdi. Yani burada CHP'nin adayı belli bugün itibariyle, ama siyaset tabii çok uzun vadeli bir şey. Yarın öyle bir araştırma çıkar ki, öyle bir toplumsal dalga, öyle bir eğilim olur ki nasıl Muharrem İnce 2018'de CHP'nin adayı oldu ve tartışmasız bir biçimde partinin %99'unun desteğini alarak aday oldu.
20 ay var daha seçime.
Yarın siyasi konjonktür öyle bir hale gelir ki Sayın Kılıçdaroğlu hiç tahmin etmediğimiz birini de işaret edebilir. Ama burada doğru olan Millet İttifakı'nın eğer çatı aday çıkaracaksa çatı adayını açıklaması, Tek tek seçime gireceklerse bu adayları işaret etmeleri ve toplumun önüne 5 soruna 5 çözümlük bir madde koymalarıdır. Sürekli maddeler açıklamak hem inandırıcılığını kaybettirir hem de toplumun bunları takip etmesi engellenmiş olur. 5 soruna 5 çözüm diyerek netleşmeleri lazım. Efendim işte aday çıkartılırsa yıpratılır. Ya ne olacak? Mesela Sayın Kılıçdaroğlu'na edilmedik hakaret, atılmadık iftira kaldı mı? Meral Hanım'ın izzeti nefsine, arına, namusuna her şey söylendi. Her şey, hiçbirimizin terbiyesinin kabul etmeyeceği şeyler söylendi. Daha başka ne söyleyecekler? Nasıl yıpratacaklar? Bu mantığı da ben doğru bulmuyorum. Cumhur İttifakı niye bir parça ileride gidiyor? Adayı belli çünkü. Kim yönetecek kazanırsa Tayyip Erdoğan. Yardımcısı kim olacak? Belki Fuat Oktay, belki Binali Yıldırım. İsimleri tamamen örnek olarak veriyorum. Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Akşener'in de bir an önce bu tabloyu netleştirmesi lazım. Ama tabii orada şöyle bir sıkıntı var. Onu da söyleyeyim bırakayım. Belli ki Sayın Kılıçdaroğlu da Sayın Akşener de bu adaylık meselesinde hemen açıklama yapmak istemiyorlar. Niye? Çünkü her ikisi de parlamenter sisteme dönüşü ve partisiz cumhurbaşkanlığını öneriyorlar. Şimdi siz bir partinin genel başkanı olarak çıkıp ben cumhurbaşkanı adayıyım dediğinizde partinin genel başkanlığını da bırakmanız lazım. O zaman da parti bir tartışmanın içine girecek. Bir kurultay kongre tartışmasının içine girecek. Sanırım bu tartışmayı yaşamamak için en sona bırakıyorlar. Bir de tabii HDP tabanını kırmamak, incitmemek, üzmemek için bu süreci biraz uzatıyorlar ama doğal olarak iktidarda kardeşim getir adayını, kim adayın, çıkart adayını diyor. Bu da siyasetin doğası. Eğer adayınla çıkmazsan iktidar da bunu kullanır.
Peki Metin Özkan herhalde Barış'ın söyledikleri seni çok memnun etmiştir. Bir iki yerde de müdahale ettin.
Severim kendisini. İyi bir arkadaştır.
Ya cesur olmak lazım.
Ne diyorsun bu?
Ya AKP onu diyecek, MHP bunu diyecek diye.
Tabii tabii. Ha, bravo. Bravo.
Yani HDP'liler CHP'ye oy vermedi mi?
Doğru söylüyor.
Verdi kardeşim. Ya iyi ki de verdiler.
Doğru söylüyor.
Allah razı olsun ya.
Tabii canım. Yani unutmadık ailece gidip oy verdiklerini, bir oy CHP yapıyor. Doğru söylüyor. Yani bunu gizli gizli tutmanın bir anlamı yok ama
Onu MHP'ye de yaptılar canım.
İşittin mi? Bak MHP'de yaptılar.
MHP'ye de yaptılar 2011'de.
Oğuzhan Asiltürk'ün ne diyeceğini bir beklemek lazım. Bir. İki, bütün bu konuşmalarda Barış Allah şifa versin.
Bu arada da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Tedavi görüyor.
Ben de Oğuzhan Bey'e geçmiş olsun diyorum. Çok eskiden beri tanıdığım bir isimdir. Sayın merhum Necmettin Erbakan'ın yanından.